İki oyuncuya başarılar. Ve zorlu mücadele başladı. İlk tercihi süper güç. Gol! Top ağlarla buluştu. Hakem yaptı sandık ama vurdu ve gol! Bir kafa ve gol! Kafasıyla topu kaleye... Maç şimdi üç bir. Golü üstten arıyor. Kalesini gole... Maalesef kendi kalesini... Çok zevkli bir maç oluyor. Bunu da kurtardı. İnanılmaz bir gol. Nefis. Sürekli doksanı görüyor. Gol mü? Hay, klon toplar. Ve top ağlarda. Rakibinin altından gol peşinde. O kadar kolay değil dedi. Gol, gol, gol. Yerden gol peşinde. Aman Allah'ım, gol, gol, gol. Havadan vurdu. Süper bir gol. Maçın yarısı. İnanılmaz bir gol. Nefis. Bir gol maça tekrar ortak olmasını sağlayabilir. Fark çok az. Hala yetişme ihtimali var. Tam defans. İleriye adım bile atmıyor. Top ağlarda ve gol. Top sürerek gol peşinde. Maçta yavaş yavaş akıl dolu bir vuruş. Kaleye baktı ve şut. Bu gole şapka çıkar. Kafa vuruşu geldi. Topu kendi direğine çarptırıyor. Topu havada tuttu. Maçın başında defansif oynayacağını belli etti. Topu sektiriyor, rakibini kızdırıyor. Şansını kafayla denedi. Son on. Hayır, hayır. Tribünler kızgın, kendi kalesine attı. Kafayla şut çıkardı. Maç bitmek üzere. Kafa vuruşuyla gol geldi. Oradan golü var. Maç sona erdi. Maç bitti. Her iki oyuncu da iyi mücadele etti. Lig sıralamasını etkileyecek kritik bir maç başlıyor. Ve maç başladı. Maç golle başladı.
Yeni atak bu olmadı. Topu istemeden kendi kalesine yolladı. Havadan vurdu. Top kötü yere gitti. İyi vurdu. İyi kurtardı. Rakibini şaşırtarak yerden vuruyor. Bir kafa ve gol. Oradan golü var. Kale direğini akıllıca kullandı. Kafasıyla topu kaleye gönderdi. Havadan vuruş. Gol! Oyuncuların hala kullanmadıkları gol, gol, gol. Bunlar nasıl goller sayın seyirciler? Bunu da kurtardı. Havadan vurdu. Direkten döndü. Artık kalan son kırk beş saniye. Bu fark kapanabilir. Kaleye baktı ve şut çıkar. Topu doksana az. Büyük top kullanıldı. Harika kurtardı. Şansını üst taraftan deniyor. O nasıl bir şut? Maçın bitmesine otuz saniye kaldı. Acaba oyuncular son süper güçleri ne zaman kullanacak? Güzel bir kafa vuruşu. Top direğe çarptı. İyi vurursa gol olur. Direk. Top iki taraf arasında gidip geliyor. Top ağlarda ve gol. Ekstra süre. Kafayla topu uzaklaştırdı. Her şeyi kurtarıyor. Her şeyi. Maç çok heyecanlı gidiyor. Yerden gol arıyor. Gözler artık hakem çivi gibi çaktı. Yukarıdan gol peşinde. Ve son düdük. Bol gollü bir maç oldu.